Efendim asgari ücret belirlendi.
Doğrudur.
Bayramdır herhalde hepimize. 22.104 lira bozdurup bozdurup harcayacağız bence.
22.100 diyorlardı. 4 kere görüştüler. Her görüşmeye 1 lira koydularsa 22.104'e ulaştık.
1 lira. Murat Bey, siz yılların ekonomistisiniz. 22.104 lirayla neler yapılabilir neler?
Vallahi bayağı bir şeyler yapılabilir ama Türkiye'de değil. <laughs> Sanıyorum başka ülkelerde. Ya dolar olarak fena değil diye görüyorsunuz ama Türkiye çok açık ara Avrupa'ya göre bile pahalı kaldığı için sanıyorum 22.104 lira özellikle Mart ayından sonra insanları çok zorlayacak. İlk 2-3 ay çünkü şu anda yoksulluk ücretinin biraz üstünde ama
Kesinlikle. Biz ne zaman hissetmeye başlayacağız bunu arkamızda?
vallahi yazın soğuk terler döktüğünüzde o sıcakta herkes hissedecek yani özellikle ama yani bu biraz da patronlara kalmış bir hikaye. Çünkü bu verilebilecek resmi olarak en düşük ücret.
Evet.
Patronlar da illa bu en düşük ücreti verecek durumları yok. Yani isterlerse daha fazla verebilirler. Biraz da onların insafına kaldı galiba.
İşçi yine kapitalin insafına mı bırakıldı?
Ona bırakıldı ama böyle yaparlarsa Türk çalışan bulmaları çok kolay değil. Onlar da o yüzden dikkat ederseniz hep Afgan, Suriyeliler gitmesi kalsın diyorlar.
Onlar da gitti, onlar da gitti.
Çoğu burada, Afganlar burada, onları yakalayacaklar artık.
Öyle.
<laughs>
Efendim, reenkarnasyona inanır mısınız?
Yok, ben inanmıyorum.
Dünyaya şayet yeniden gelecek olsanız asgari ücretli, emekli ya da memur olarak gelmek ister miydiniz?
Vallahi balıkçı veya çiftçi olarak gelsem daha iyi.
Vallahi mi? <laughs> Peki efendim.
<laughs> Ha, memurlar nispeten daha iyi. Memurdan memura fark var. Sonuçta Cumhurbaşkanımız da bir memur. Yani öyle geleceksem niye gelmeyeyim saraylarda yaşayacaksam?
Ama şimdi böyle söylerseniz Cumhurbaşkanımız da bir emekli aynı zamanda ama süper emekli.
Ha, süper olursa olur. <laughs> Süpermen ve süper emekliye tamam.
Bu emekliler ne yapacak abi? Şimdi onların ücretleri de belirlenecek, zamları da belirlenecek.
Ya emekliler zaten bu ülkede çok fena. El alemin emeklisi Finlandiya, İsveç. Adamlar 5 yıldızlı otele gelip burada sabah akşam her öğünü bedava yiyip üzerine para artırıp ülkelerine geri dönüyorlar. Bizim emekliler sokağın dışına çıkamıyorlar. Bırak <laughs> uçağa binmeyip Türkiye'ye gelmeyi ki. Türkiye'de uçağa binemezler. Adamlar oradan buraya geliyorlar. Yani Türkiye'deki emeklilerin Allah kolaylık versin demekten başka çarem yok.
Abi şimdi teşhisi koyduk. Reçeteyi de yazalım. Nasıl çözeceğiz bunu?
Çözmek için ilk önce sistemin değişmesi gerekiyor. Kurumların değişmesi gerekiyor. Yani sistem çok uzun hikaye. O yüzden kendimizi kandırmaya devam etsek daha iyi olacak. Çünkü sistemi değiştirmek için köklü değişiklikler gerekiyor ilk başta. Bütün reformlar şunda kim uğraşacak o kadar şimdi şeyle? İyi gidiyoruz deriz. Dünya lideri izleriz, olur biter.
Efendim mutlu rüyalar.
Sağ olun size de.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> İyi günler.
Görüşmek üzere.